Bebek bekleyenler hemen ekran başına gelin çünkü iyi bir haberimiz var.
Rengarenk oyuncaklar, mini minnacık kıyafetler, pusetler, bebek arabaları. Hepsi Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı'ndaki Anne, Bebek ve Çocuk Fuarı'nda. İşte oda süsleri.
Çocuk odaları için mükemmel şeyler yapmışlar.
Fiyatlara gelince.
Herkese hitap ediyor. Mesela şunun fiyatını diyeyim. Bu 35 lira fiyatı. Takı yastıkları var. Bunlar 12 lira fiyatı. Bunu bebeğinizin yatağının başucuna koyuyorsunuz. Gelenler takılarını bunların üzerine takıyorlar. Bunun içinde kapı tülü var. Üzerine takmak için yastığı, sepeti, isim panosu. Hepsi bunun içinde. Ayrıca bunun içine 50 tane de şeker koyuyoruz. Bunların hepsi 110 TL.
Oyuncaklar da göz alıcı. Üstelik plastikten değil, tahtadan yapılmış.
Plastikten hemen hemen daha ucuz. Yani 1 liradan, 5 liradan, 10 liradan 20 liraya kadar oyuncaklarımız var.
Bütün mağazalara gittim. Yok, tahtası yok mu? Yok. İğrenç bir plastik. Ve burada bulunca aldım.
Ve fuarın en pahalısı. Önünde oyuncak bir at var burası. Yatak bölümü de bal kabağı gibi. Yani benim kızım da bir prenses, masal kahramanı diyorsanız bunu alabilirsiniz ama cebiniz biraz yanacak. Çünkü bu yatağın fiyatı 7000 lira.
300 lira.
300 lira. Çıkın.
500.
Bayağı çıkın.
1000.
7000 lira.
7000 lira. Oo.
Lükste sınır yok. Bu da altın emzik. Fiyatı 650 lira.
Yüz boyamaya gideceğim sen? Ben de yüz boyamaya gideceğim. Bir de şöyle deniz altları falan var, onları da çok beğendim. Bye bye.
Yine en fazla onlar eğlendi. Resim çizdiler, oyunlar oynadılar. Fuarda birbirinden güzel oyuncaklar, birbirinden güzel kıyafetler var çocuklar için ama onlar en çok burada zaman geçiriyorlar. Burası Pepe'nin düş yeri. Hem şarkı söylüyorlar hem de dans ediyorlar.
Pepe'yi seviyoruz çünkü eğitici ve öğretici olduğunu düşünüyorum. Zararlı hiçbir içeriği de yok.
Evde de saatlerini kaçırmıyoruz.
Yalnız anneler değil, babalar da vardı fuarda.
İş paylaşımı yaptık.
İş paylaşımı yapıyorsunuz da evde de yapıyor musunuz? Mesela altını bezler misiniz, bakar mısınız, mamasını yedirir misiniz?
Tabii canım. Yok.
Fuar pazar akşamına kadar açık. Giriş ücreti ise 10 lira. Ne oldu, alıp gidiyor musun mikrofonumu?
Evet.